Azerbaycan'la Kardeşlik Derneği Çiftlikköy Belediyesi düğün salonunda Nevruz Bayramı kutlama programı düzenledi.
Bugün geceyle gündüzün eşit olduğu gündür. Bizim dönüm noktamızdır. Bu günlerde doğa da uyanıp canlanmaya başladığından Nevruz günleri baharın başladığı gün olarak kabul edilmektedir.
Programa İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel, Turizm ve Kültür İl Müdürü Şeref Tali ve Çiftlikköy Kaymakamı Ömer Bilgin başta olmak üzere çok sayıda protokol üyesi katıldı.
Cumhuriyetimizin değerli misafirleri, sizleri bir dakikalık saygı duruşuna
Saygı duruşuyla başlayan programda İstiklal Marşı ve Azerbaycan Milli Marşı okundu. Dernek Başkanı Ayşat Atan, günün anlam ve önemine istinaden konuşma yaptı.
iki bin on altı yılında Yalova Iğdırlılar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, İ D E R olarak kurduğumuz derneğimizi iki bin yirmi bir Aralık ayında tüzüğünü de değiştirerek adını Azerbaycan ile Kardeşlik Derneği yaptık. Yeni derneğimiz Hemşeri Derneği olmaktan çıkmış, ülkemiz ve Türk dünyası için milli bir sivil toplum kuruluşu haline gelmiştir. Azerbaycan ile sosyal, kültürel, bilimsel, sanatsal, ekonomik ve her türlü alanda faydalı işlerde buluşup ortak faydalarımızın gelişmesini sağlamak istiyoruz. Bunun için etkili projeler hazırlayacak, var olan faydalı projelere katılım sağlayacağız. İki devlet, bir millet sözü bir adım sonra altı devlet, bir millet olacaktır. Türk Birliği'nin gelecek neslimize bırakacağımız en büyük hediye olacağına inanıyoruz. Kadim bayramımız olan Nevruz'u Türk töresine uygun bir şekilde yıllardır kutlamaktayız. Bundan sonra da geleneksel hale getirmek Ve her yıl daha geniş bir kitleye yayarak resmi bayram olarak kutlanmasını sağlamak istiyoruz.
Azerbaycan'la Kardeşlik Derneği yönetiminin misafirlere tanıtılmasının ardından konuklara derneğin yapmış olduğu çalışmalar ve Türk dünyasındaki Nevruz Bayramı kutlama gelenekleri sinevizyon gösterimiyle aktarıldı.
Yönetimi tanıtıyoruz efendim. Başkanımız Ayşe Artan, veteriner hekim.
Genel Sekreter Celal Yılmaz.
Saymanımız Sayın Hüseyin Uygun.
Uluslararası İlişkiler, Projeler ve Basından Sorumlu Başkan Yardımcısı Ersin Tanrıkulu. Sosyal ve Kültürel Faaliyetlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Erkut Ferhatoğlu.
Kadın Kolları Başkanımız. Bize bir bayan olarak her zaman güç kuvvet veren, bizi tabiri caizse daha bir medeni hale getiren Sayın Gülseren Oktay.
Nevruz, yumurta tokuşturarak ve boyalı yumurtalar dağıtarak devam ediyor.
Dernek Başkanı Ayşat Artan'ın kızı Zeynep Kübra Artan, Azerbaycan Türkiye şiirini okuyarak konukların duygularına dokundu.
Dinimiz bir, dilimiz bir. Ayımız bir, yılımız bir. Aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Bir milletiz, iki devlet. Aynı arzu, aynı niyet. Her ikisi Cumhuriyet, Azerbaycan, Türkiye.
Nevruz geleneklerinin uygulanmaya başlamasıyla konuklar arasında yaşça en olgun kişi tarafından çocuklara yedi levin olarak adlandırılan ve içerisinde yedi çeşit kuru yemiş barındıran çerez dağıtıldı.
Ve yıllar önce Nebi Hazri'nin bir parça şiirini okumuştum. Şöyle diyordu. Dedim ki gezende çölü çemeni, hatırla beni. Dağlardan atladım, düzlere vardım. Ahır ben seni hiç unutmadım dedi. Evet, biz Türk dünyasını ve Azerbaycan'ı hiç unutmadık. Dün hatırlıyorduk, evvelinde hatırlıyorduk, bugün hatırlıyoruz ve bugün kardeşiz. Bu günün gelecekte bütün Türk dünyası için güzellikler getirmesini diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ardından soğan kabuğuyla kaynatılarak kırmızı rengini alan haşlanmış yumurtalar tokuşturuldu.
Efendim. Devlet kazandı efendim, devlet kazandı. Sayın Kaymakamımız kazandı. <laughs> Evet, şimdi de millet kazandı. Çok doğru, teşekkür ediyorum.
Efendim, bu işte kazanmak da var, kaybetmek.
Kazandım görüyorsunuz.
Halk Oyunları ekibinin Kafkas dansıyla konuklara unutulmaz bir gösteri sunmasının ardından ses sanatçısı Cavit Tebrizli konser verdi. Duygusal parçalarla yer yer hüzünlendiren Tebrizli, hareketli parçalarla herkesi sahneye davet ederek eğlenceyi doruğa çıkardı. Gecenin sonunda Nevruz ateşi yakılarak baharla birlikte yenilenmeyi temenni eden misafirler ve dernek yönetimi, ateşin üzerinden atlayarak Nevruz Bayramı kutlamasını geleneklere uygun olarak tamamladı.
Gel. Alav alav üstüne. Hamısı bunun üstüne. Ağırlığın, vurğun, xəstəliyin bu ateşin üstüne. Aferin. En yüksekten bir şey yok.